Türkiye Gemi İnşa Sanayicileri Birliği Mali Danışmanı Murat Erişti, ekonomik gelişmeler ve sektöre yansımaları ile ilgili GİSBİR TV'ye değerlendirmelerde bulundu.
Seçim sonrası yeni kabine oluştu. Seçim öncesi, bir öncesi ben röportajımda da hatırlarsanız seçim sonrası ben gerek faiz gerek kur politikasında hükümetin değişikliğe gideceğini tahmin ediyorum demiştim. Gördüğüm kadarıyla da yeni ekonomi yönetimi ortodoks politikalara geri dönüyor. Yani bu ne demek? İşte kurda bir hareketlilik oldu biliyorsunuz seçimden bu tarafa 27 lira civarında şu anda dolar. Faizde de Merkez Bankası'nın bir sıkılaştırma hareketi yaptığını görüyoruz. Hem sıkılaştırma hem sadeleştirme adımlar atıyor. Yani ne yapıyor? Daha çok tüketimi kısan, tasarrufu özendiren kararlar alıyor. Faizleri yükseltiyor. Bir taraftan da ufak ufak devalüasyon yapılıyor. Bu cari açığı dengeleme, dış ticaret açığını dengeleme adımları bana göre. KKM'yi yıl sonuna kadar uzattılar. Orada bir zannedersem bundan sonraki adımlar da KKM'ye yönelik olacaktır diye düşünüyorum. Yani ortodoks adımlara geri dönüyor.
Bu durumun sektörde nasıl bir etki yaratacağını ise şöyle yorumladı GİSBİR Mali Danışmanı Erişti.
Aslında ihracatçı ve döviz kazandırıcı faaliyetlerde bulunan bizim gibi sektörler açısından olumlu görüyorum ben. Bunun sebebi ise biz zaten döviz kazanıyoruz. Fakat enflasyon karşısında Türk lirası maliyetlerimiz arttığı için fiyat konusunda sıkıntı yaşamaya başlamıştı bütün ihracatçılar ve döviz kazandırıcı faaliyette bulunanlar. Ben bu adımların doğru olduğunu düşünüyorum ve bu adımların da devamının geleceğini düşünüyorum. Yani daha tasarruf yönlendirici, döviz kazandırıcı, Türkiye'ye gerçek anlamda cari açık olarak değil de gerçek anlamda döviz getirecek faaliyette bulunan sektörlerin desteklenmesi, tüketimin daha da azaltılması ve buna dayalı olarak da enflasyonda bir düşme bekliyorum.
Tüm bu gelişmelerin özellikle sektör açısından olumlu seyredeceğini belirten Murat Erişti sözlerini şöyle tamamladı.
Ama bu yakın zamanda olacak gibi değil çünkü bu vergi artışları da enflasyona etkileyecektir. Normalde Temmuz ayları ekonomi açısından enflasyonun en düşük olduğu beklenen aydır. Fakat bu sene bu KDV'deki artışlardan dolayı enflasyonun biraz yüksek çıkacağını düşünüyorum. Normalin dışında bir yükseklik olacaktır. İlk başta biraz yüksek seyretse bile zamanla geri çekileceğini düşünüyorum. Yani bu faiz artışlarının, devalüasyonun, tekrar ortodoks politikalara dönmenin ekonomi açısından kısa vadede olmasa bile uzun vadede dengeye oturacağını düşünüyorum açıkçası. Bu da bizim sektör açısından bana göre doğru adımlar bunlar.